Bugün sizlerle birlikte bu modda baya bir kafa yarma olayları falan varmış. Ben de bir deneyeyim dedim. Bak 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 karşıda bak. Ha, birazdan böyle kafalarını yaracağım var ya, işlerinden geçeceğim kasklarının kafalarını. O beyinlerine ulaşacağım yani bugün.
Herhalde. Ya düğün olmayacak mı şimdi?
Nereye gitti lan bu? Lan soldan bak. Hadi bakayım başlayalım. Nereden atıyorsunuz oğlum? Aa gördüm. Ne bakıyorsun lan? Ah be, kafası yarılmadı. Sen? Göster lan. Ananı, o ne lan? Bak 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 şekillere bak. Birazdan göstereceğim oğlum. Daha oyunun başındayız. Bakacaksın hadi. Aha. Aşağı kaçtı. Göster. Bakma bana öyle kırgın kırgın. Sen de bana hastasın nenesi çılgın. <laughs> Çok hoştu.
Abi.
Oy. Oha ne biçim denedi lan adam. Hadi. Kulübeye girdi. Kulübeye girdi. E çıkartmam ki seni. Çıktı lan. Of be, çıkartmam dediydim. Hadi ya biraz H S atalım. Adam A F K mı? Lan sıkamadım. Onu alma. Oğlum ne oluyor lan? Oyun bozuldu. Ah be, aldılar onu ya. Gösterin hadi. Aa, orada. Lan ölümsüzlük süresi. Hayır. Çalmayın lan. Ya hain insan, çalma çalma.
Gandalf, Gandalf.
Hain insan. Ben o kili kendime yazarım ha. Gösterin hadi. Tamam siz göstermeyin, yanınıza gelirim. Gene oynarız o şekilde. Aha. Ne bakıyorsun? Aa A F K. Ha kafasını yardım ama A F K'ydı ya, bir şey olmaz. La aşağı düştüm. Hayır. Deniyorum bari birine değer diye. Göster kafanı hadi. Ya karşı taraf hiç mi göstermez ya? Bir Allah'ın kulu göstermiyor ya. Göster. Aha solda solda. Neye bakıyorsun lan? Kafasını yardım. Kurbağa.
Mutlaka böyle
Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Kafan nerede? Ömer aldı, Ömer aldı. <laughs> Gelmedi.
Ben
Gelmedi. Ee?
Sakin gibi. Orada soruyor başında.
Lan çık önümden, göremiyorum adamı, göremiyorum.
Kimse görünmüyor ya. Karşı taraf iyice saldı oyunu. Kimse... O ne lan? Kafa mı lan o? Kaçmadı. Yok lan kafa değil. Merdiven şeysen kafa zannettim bir an. Orada bir şey var. Bağdan görünüyordu. Bak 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 tipe bak. Zing. <laughs> Küçük kurbağa. <laughs> Evet bu taraf. Lan yine aşağı düştüm. Hayır. Nedir ya bu aşağı düşme sevdası? İki dakika hareket edemiyoruz ya rahatça. Ya şurada bir bug var. Adamı görüyorum var ya. Ne bakıyorsun? Ay kafasını yardım. Aslan. Aslan aslanı kesermiş. Ben de seni kestim. Bir daha gösterir misin orada? Aha. Sen de bir yat hele. Bu A F K'ydı. Ah be onu aldılar. Ne bakıyorsun lan? Gene kafasını. Aa gene aslan. <laughs> Aslan. Gene kafasını yardım. Sonunda kafa yarma şov başladı, hadi bakayım. Aha bizim, bizimkinin kafasını yardılar. Lan iki kişi birden bakıyor. Oha. Oy gene aslan kafasını yardı. <laughs> Oğlum çok zevkli lan. Allah'ıma çok zevkli. Ne bakıyorsun lan? Lan nasıl gitmedi kafasına? Lan bu nasıl gitmedi? Öldü. Ya içime doğdu var ya, nasıl öleceğim içime doğdu ya. Tekrar hadi hadi hadi. Lan bir yedi ölmedi, ben de yedim. Ah be. Victory kazandık, on kill.
Benim
İkinci olmuşum. O çocuk on yedi kill almış lan.
Birinci olmuşum.